Ah, bir maganda daha işte. Plaka yok. Kızı nasıl bindirmiş motora ya? Arkadaş böyle bir şey olabilir mi ya? Yan oturuyor. Kask yok. Plaka yok. Al işte bunu abi. Bunları al. Kırmızı Kasklı Adam'a hoş geldiniz. Bugün Belgrad Ormanı'na gidiyoruz. Belgrad Ormanı'nda fotoğraf çekimi yapacağız. Damlasına kadar alalım da pahalı biliyor musun? Bak şöyle sıyıracağız.
Ay aklımı aldın ha, altına sıçırttın beni ha.
<laughs> Karizmasın dayıcım.
Sen daha karizmasın abi.
Eyvallah. Gözlüklerim yok benim ya. <laughs> Uy maşallah sana.
Soluma girmişsin kardeşim.
Sığdım artık. beş kilo verdim oğlum.
Oo.
Tulumu aldığımda seksen sekiz kiloydum.
Ee.
Şimdi seksen iki kiloyum.
İyi.
beş altı kilo verdim yani. Selamünaleyküm.
Ne kadar?
Fullleyelim abi. Full full. Zaten çok bir şey almaz herhalde. Dolu galiba. Sarıyer'e gittim geldim. Fulllemiştim. Onun dışında kullanmadım bir daha. altmış. Attı. altmış da attı. Damlasına kadar alalım da. Pahalı biliyor musun? Bak şöyle. Sıyıracağız. Buyur abi.
Hadımköy'den nasıl gideceğimizi biliyor musun?
Diyor.
Ben de bilmiyorum. Neyse.
<laughs> Sen dedin oğlum gidiş var diye.
Var da karışık baya.
Bakarız, tabelaları takip ederiz. İsmail'le beraberiz. Bin arar. İsmail geldi kardeşim. Burada yol çalışması var. Hadi bakalım. Dümdük gideceğiz herhalde.
Sen sonra bir yerden sağa döneceğiz.
Aynen.
Kaya Kadın köyü var, Kaya Kadın.
He.
Oradan giriyoruz.
Kaya Kadın Köyü. Tamam. Ne gerek vardı ki? <laughs> Uzattık yolu. Kasap ya.
Ay aklımı aldın ha, altıma sıçırttın beni ha.
<laughs> Hakkını helal et. <laughs>
Helal olsun abi. Bir baktım arkada bir şey yok. Baktım baktım yanımdan geçti altıma.
Öyle sessiz geliyor, sivrisinek gibi. <laughs>
Hastasıyım abi ya vallahi. Biliyorum sana.
Eyvallah, sağ olasın. Oğlum hayatımda girmediğim yollara girdim ya.
Değişiklik oluyor işte sana.
<laughs> Bozuk bozuk yollar.
Ben bir yerden sağa gireceğim.
Düz gösteriyor.
Ha?
Düz Yavuz Sultan Selim'i takip edeceğiz işte.
Yaslıoraya doğru. Direkt bakıyorsa buradan girelim Yavuz Sultan Selim'e.
Ne?
Yavuz Sultan Selim'i takip edelim.
He, aynen aynen. Onu takip edeceğiz.
Nereye bağlanacaksın abi?
Üçüncü köprü yolu.
Sultan Selim.
He?
Direkt devam et abi, oradan tabela gösterir.
Eyvallah, sağ olasın. Buradan bayağı uzakmış ya. Arkadaşlar tavsiye etmiyorum. Hadımköy'den üçüncü köprüye çıkmayın. Çok uzak ve ters. Yani Çatalca'dan çıksaydık şimdiye on kere çıkmıştık. Şimdi şu an Sarıyer'deydik ya. İsmail kardeşimin aklına uyduk. İsmail dedi ki Çatalca'dan değil de Hadımköy'den çıkalım kanki dedi. Oradan da çıkış var dedi. Aa, çıktık gördük işte ebemizinkini. Karizmasın dayıcım.
Sen daha karizmasın abi bu.
Eyvallah. Gözlüklerim yok benim ya. <laughs> Hadi kolay gelsin.
Evet, nerede kalmıştık? Hala çıkamadık işte abi. Hadımköy'deyiz. Üçüncü köprü yoluna hala çıkamadık. Gidiyoruz. Yarım saattir gidiyoruz. Belgrad'a da gerek yok aslında. Buralar da güzelmiş yani. Burada mı fotoğraf çekilsek bilmiyorum ki. Adam hayatı boyunca Honda'dan başka bir şey almadı. Motoru da gitti Honda aldı. altı yüz F aldı. Gitti bin R R aldı. Adam da doksan bir model Accord vardı ya. Honda Accord vardı. Sonra <laughs> iki bin model Civic vardı. iki bin dört iki bin beş E S kasa Civic'ler vardı. Şu an yine Accord kullanıyor. Honda'dan şaşmıyor adam.
Eyvallah, kolay gelsin.
Devam mı?
Devam devam.
Kamera kayıtta değil mi?
Ha, kaydediyor. Hadi gidelim. Evet. Bir mola verdik, devam ediyoruz. Uskumruköy'e az kaldı. Önümüzde trafik polisi var abi. O yüzden gaz çekemiyorum şu an. Onu bir geçmem lazım şöyle yüz otuzla falan. Ondan sonra yapıştıracağız. Gelene bakın. <laughs> Buralar bugün sakin arkadaşlar, güzel. Normalde pazar günleri çok yoğun oluyor ama bugün gayet güzel.
Abi şu yolların güzelliğine bakar mısın ya? Yeşili sev. Doğayı koru. Son kalan ormanlarımız bunlar. Bunlara iyi bakın. Burada bir yerde yiyelim.
Ha?
Burada bir yerde yiyelim.
Belki ormanın içinde var mıdır diye düşünüyorum da.
Yoktur orada. Böyle kalsın.
Ha?
Eyvallah. Şşt, gel.
Dikkat et, geçen bir köpek gibi elini almasın.
He. Geçen biri al alıyordu az daha beni. <laughs> Şeydi, sokak köpeğiydi ya.
Sürmeyi bilmiyorum.
Uy maşallah sana.
Abi işte onların sayesinde motor.
Şşt, bana bak. Bana bak. Tipe bak şunun ya. Maşallah.
Allah kaza bela vermesin.
Sana da eyvallah, sağ olasın.
Birini de aynı anda o zaman dur.
Beraber alalım ikisini de.
Ne tarafa gideceğiz Görkem?
Bu onunkisi.
Soldan bir çıkarız.
O onunkisi.
Ah.
Tamam at, abiye ver atsın ya.
Saklayalım mı? Lazım mı?
Çıkış yaparsan lazım olacak sana.
Yok yapmayın.
Yok, çıkış yap. Bir kere gireriz çıkarız, o kadar.
Bunu da buradan çekiyoruz.
Kolay gelsin. Evet, Belgrad Ormanı'na giriş yaptık. Koşu parkuru, Tabiat Parkı, Bentler Tabiat. Soldan bir çıkalım bakalım abi. Daha sonrasında sağ tarafa bakarız. Oh, mis gibi hava abi. Oksijen. Şu havanın temizliğini buraya gelip hissetmeniz lazım. Yanıma gel de çekeyim seni biraz. Yol çok iyi. Lan dursana lan. Burası çok iyiymiş ya. Vallahi on numara mekan. Gözümüze bir yer kestirelim.
Aynen şu arkası güzeldi aslında.
Wireless açık, wireless açık. Şarjın çabuk biter. Yandaki tuşa basılı tut. Ha, mavi ışık sönsün. Tamam. Güzel bir yer bulalım da duralım. Burayıymış, burayı. <clears throat> Gir buraya, gir.
Gir şöyle gir.
Bak şimdi nasıl düşüyorum.
<laughs> Abi şu doğanın güzelliğine bak ya. Öyle devrilir. Biraz yan yatırman lazım. Onu koyma altına. Heh. Çamur şey değil. Çamur değil zaten toprak. Mekan güzel.
Gel aynen.
Basılı tutarsan kapanır. Kanki çek bakayım ya birkaç tane. Nasıl çıkacak?